Selamünaleyküm arkadaşlar. TUNA AVCI kanalına hoş geldiniz. Bugün de Megane 2 araçlarımızın dış kapı mandalı giydirme işlemini gerçekleştireceğiz. Ürün de bu arkadaşlar. Ürün 2002'den 2010 modeline kadar uyumludur. Full çelik malzemeden üretilmiştir. %100 yerli üretimdir. Demir karışımı bulunmamaktadır. Demir karışımını da anlamak için arkadaşlar ürün 1,5-2 ay sonra ürün matlaşmaya başlıyor. Yani kararmaya başlıyor. Bu üründe kesinlikle demir karışımı vardır anlamına geliyor. Fakat bizim kullanacağımız üründe full çelik malzemeden üretilmiştir. Bilginiz olsun. Paslanmaz çelik. Arkası da arkadaşlar 3M kaliteli yapıştırıcı ile desteklenmiştir. 3M yapıştırıcı da arkadaşlar sıvıyla karşı karşıya geldiğinde yapışma özelliği daha çok artan bir malzemedir. Şimdi biz bu ürünü Megane 2 aracımızın kapı kollarına ilgili montaj işlemini gerçekleştireceğiz. Ürünü açıyoruz arkadaşlar. Ürünün de çizilmemesi için her katına streç malzeme kullanılmıştır. Örneğin bu ürünü açtım. Altında bir kat daha streç vardır. Bilginiz olsun. 3M bandımızın üst tabakasındaki jileti söküyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Diğerini de söküyoruz. Şimdi arkadaşlar buranın zeminin temiz olması. Biz bunu temizledik. İşlemi yapmadan önce muhakkak toz olmamasına özen gösterin. Islak olması önemli değil. Ürünü bu şekilde arkadaşlar. Zaten montajı çok basit. Karşıladığında şu şekilde çok hafif bir baskı uygulayarak ilgili montajı gerçekleşmiş oluyor. Şu an montajı gerçekleşti arkadaşlar. Bakın. Tabii ki bunu ileride sökmek istediğinizde arkadaşlar güçlü bir pense ve aparat yardımıyla sökmeniz gerekiyor. Çünkü yapıştırıcısı gerçekten çok sağlam. Bu şekilde de test etmiş olduk. Bunun kapı şifresi de vardır. Şöyle zoomlayalım orayı da. Gördüğünüz gibi şifre kapağına kadar ilgili krom kaplama giydirmemizi gerçekleştireceğiz. Bunun da jiletini açıyoruz. Bunu da direkt ürünün karşısına yerleştiriyoruz. Bu da çok basit. Bu da gayet oldu. Bunu da test edelim.
Gayet başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Bu kapıda diğerine göre biraz daha çizik var. Özellikle dip taraflarında. Malzememizin içerisinden bir kat daha ürünümüzü alıyoruz. Bu kapı mandalı yuvası küçüğü olan, bu da büyüğü olan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her katına streç uygulanmıştır. Ürün birbiriyle temas etmez ve çizilmez. Bu ürünün de aynı şekilde bantlarını çıkartıyoruz. Bu ürünün de şimdi 3M bantlarını söküyoruz. İkincisini de söküyoruz. Bunu da yine aynı ön kapıda olduğu gibi karşısına denk getirerek hafiften şu şekilde baskı uyguluyoruz. Ve şimdi diğerini takıyoruz, küçük olanı. 1 ve 2. Bunu da karşısına oturtturduktan sonra hafif baskı uygulayarak montaj işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi test ediyoruz. Gayet başarılı. Ürünü şimdi size yakından göstereyim. Bu ön kapıya uyguladığımız krom parça. Bu da arka kapıya uyguladığımız krom parçası arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Eski kapı mandalı üzerindeki çizikleri, atık olan boyaları hepsini kötü görselliği kapatmış oldu. Gerçekten ayna gibi bildiğiniz harika bir kapı mandalı giydirmesi gerçekleşti. Çiziği görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Buradaki çizik ve buradaki boya atığı giydirme işleminden sonra ortadan kaldıracak. Yine arkadaşlar karşılıyoruz ürünü ve hafif bastırma işlemini gerçekleştirdikten sonra ürün zaten direkt yerine oturuyor.
Bu da başarılı. Şimdi küçüğünü takacağız. Hemen karşısında, arkasında olanı. Onun da 3M bantlarını söküyoruz. Hemen o da karşısında yine hafif baskı uygulayarak giydirme işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Tekrar test ediyoruz. İşlem başarılı arkadaşlar. Ve son kapı mandalı giydirme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım. Kenarları falan törpülenmiştir. Bilginiz olsun. El falan kesmez. Yani buralar falan hiçbir şekilde el kesmiyor arkadaşlar. Bakın. Herhangi bir kesik yok. Şöyle biraz daha bastırayım. Gördüğünüz gibi. Bu önemli arkadaşlar. Sizler montaj esnasında bir yerinizin, herhangi bir yerinizin kesilmesini tabii ki özellikle ben istemem. Arkadaşlar şimdi yine 3M bantlarımızın üst şerit bantlarını çıkartıyoruz. Yine bu şekilde hafif baskı uygulayarak. Şimdi küçük olan mandalımızın şeritlerini çıkartıyoruz. Çıkarması da gayet basit. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın burada da küçük kapı mandalına bir boya atması mevcut. Onu da kapatacak. Bu işlem de tamam. Şimdi test edelim. Şimdi kapıyı açalım. Arkadaşlar bu şekilde test edelim.
Ürün başarılı. Kullandığımız malzeme full çelik malzemedir. Demir karışımı yoktur. Demir karışımını olduğunu nasıl anlarım diyorsanız da üründe belli bir süre sonra kararmalar meydana gelir. O demir karışımı çelik malzemedir. Bizimki full çelik malzemedir. Herhangi bir ilerleyen zamanlarda kararma yapmaz. Giydirme krom malzemesinin altındaki bulunan 3M bant da kalitelidir. Sıvıyı aldığı andan itibaren yapıştırma işlemini, görevini daha fazla yerine getirir. Ne kadar sıvı alırsa yapışması o kadar da kuvvetli ve güçlü olur. Ürünü satın almak isterseniz videonun ve açıklamalar kısmında bulunan sipariş linkimize tıklayarak sipariş işleminizi gerçekleştirebilir ve tamamlayabilirsiniz. Video içeriğimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.